Yani çok aşağılık bir mahluktur münafık.
Evet hocam.
Ama sorsan yüce gayelerle yapıyordur. Ya ailesini korumak için, ya işte akıl danelik yaptığı için, toplumu korumak için. Mesela hep koruyucu uslubu kullanır münafıklar.
Evet.
Diyorlar ki Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, hadi tebliğe çıkalım. Allah'ın dinini yayalım. Tamam da diyor ya Resulullah diyor, haşa. Sizin diyor fark edemediğiniz bir şey var diyor, bilemediğiniz. Ailem var diyor.
Evet.
Ben onları koruyacağım diyor. Resulullah diyor ki dünyayı kurtaracağız diyor. Bütün İslam alemini kurtaracağız diyor.
İnşallah.
Ben ailemi kurtarmak istiyorum diyor. Sizin sözünü dinlemek istemiyorum diyor.
Evet.
Niye gelmedin dediğinde ailemi kurtarmak için gelmedim diyor.
Evet.
Halbuki aileden kastı o uyuz köpeğe rahat etmek, riskten kurtulmak, tehlikeden kurtulmak, yiyip içip yatmak ve çıkar sağlamak.
Evet hocam. İnşallah.
Başka bir şey yok. Ailesini sevdiğinden değil. Çünkü bak Cenab-ı Allah ahirette bunların ahlaksızlığını göstertiyor. Bunlara soruluyor. Bütün akrabalar, soy, tarikat herkesin feda edebilir misiniz? Ederiz diyorlar.
Evet.
Dünyayı da feda ederiz. Yeter ki cehennemden kurtulalım diyorlar.
Evet.
Sen ayeti devam et. Oku.
İnşallah hocam. Onlar müminleri bırakıp kafirleri dostlar, veliler edinirler. Kuvvet ve onuru, izzeti onların yanında mı arıyorlar? Şüphesiz bütün kuvvet ve onur Allah'ındır.
İnşallah.
İşte kuvvet onların oraya, onları koruyacağını zannediyor. Mesela asrımızda neden korkar? Polisten korkar, tutuklanmaktan korkar.
Evet.
Hakkında gazetede haber çıkmasından korkar.
Evet.
Onuruna, yani enaniyetine laf gelmesinden korkar.
Evet hocam inşallah.
Sakatlanmaktan veyahut şehit edilmekten, şehit, zaten münafık şehit olmaz da, zıbartılmaktan diyelim yani.
Evet.
<laughs> Çekinir inşallah.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> Falan feşmekan.
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
İnşallah.
Onun için nefret ettikleri adamların yanına kutsal gayelerle, kutsal gibi görünen gayelerle sığınırlar, kaçarlar. Sen niye gittin diyorsun? Ailemi korumak için gittim diyor. Ne diyor? Ailemiz açıkta, evlerimiz açıkta diyorlar.
Evet çıktı diyor.
İnşallah.
Evet.
Münafıklar.
Evet.
İnşallah.
Allah yalan söylüyorlar diyor. Evler açıkta yalan. Sadece kaçmak istiyorlardı diyor.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Bu çıkar için yapıyor. İşte tebliğ yapalım diyor. Biz diyor bilsek geliriz diyor.
Evet.
Peki başka fesadı, üçkağıtçılığı, sahtekarlığı çok iyi biliyorsun.
Elhamdülillah.
Evet.
Tebliğ nasıl bilmiyorsun?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bilmediğinden değil.
İnşallah.
Orada da işi avanaklığa verir, saflığa verir.
Evet.
Yani hakikaten cahilmiş, işte avanakmış havası verir.
Evet.
Halbuki ne cahil ne avanaktır. Tam iblistir. Ama işine gelmediği için kendini öyle göstertir.
Evet hocam inşallah.
Boş konular olduğunu, ipsiz sapsız fitne konusu olduğunu onu öğrenir.
Evet.
Şirk olduğunu öğrenir. Ama Kur'an'ı Kur'an'ı kabul etmez.
Evet.
Yalnız münafık Kur'an'ı çok iyi bilir de çıkar için kullanır Kur'an'ı.
Evet.
Yani sadece kendi menfaati için ilgili, mesela Kur'an'da aileyi korumak var değil mi?
Evet hocam.
Mesela yakınlarınızı koruyun diyor ateşe. Cihat emri de var. Cihat emrini almaz, aileyi koruma emrini alır.
Evet hocam inşallah.
Anlaşıldı mı? Mesela Kur'an'da mallar edinin diyor. Edinebilir diyor Müslümanlar. Mesela malı olabileceğinden bahsediyor. Allah emrediyor diyor. Değil mi?
Evet.
Kazanın diyor. Kazanç var diyor. Ben kendimi kazanca adadım diyor. Bütün ömrümü kazanca verdim ben diyor. Allah emrediyor diyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
İnşallah hocam.
Veyahut mesela Allah diyor ki evlenin diyor. Mesela içinizden bekarları evlendirin. Ben bu Allah'ın emrini yapacağım, tebliğe gelemem diyor.
Evet.
Siz yapın diyor. Ben evlendim, eve gideceğim diyor. Evlenmen için evlenir diyor. Çocuğuna bakmak için eşimden, hanımımdan diyor. Burada yaşayacağım ben diyor. Allah emretti. Ben bunu yaptım diyor. Siz de cihada gidin. Yapın, ne yapıyorsanız yapın diyor.
Evet hocam.
Ben sizinle görüşmek istemiyorum çünkü evlendim diyor. Allah'ın emrini yerine getirdim diyor. Yani böyle sahtekar, böyle üçkağıtçı, böyle çakaldırlar yani.
Evet hocam.
İnşallah hocam.
Münafıklar Kur'an'ı kullanırlar.
İnşallah.
Yani yoksa Kur'an'a hakimiyetleri vardır onların. Kur'an'a hadise hakimiyetleri vardır. Sadece içine gelen, çıkarına gelen yerler. Mesela hadislerde, peygamberin hadislerinde ne işine gelir mesela?
Evet.
Cinsel ilişki. Sadece onunla uzmanlaşır adam. Sordun mu hadislerinde onu anlatır.
Evet.
Çünkü çıkarı oradadır onun. Yahut yemek yemek pis boğazdır. Değil mi?
Evet.
İnşallah.
Peygamberimizin hadislerini kullanmaya kalkar kendince.
Evet.
Peygamber cihattan bahsediyor, fedakarlıktan bahsediyor, şefkatten, merhametten, diğergamlıktan bahsediyor, vefadan
İnşallah.
Evet.
bahsediyor değil mi?
Evet. Evet hocam.
Allah yolunda canımızı vermekten bahsediyor.
İnşallah.
Allah yolunda mallarımızı dağıtmaktan bahsediyor. Onlarla niye konuşmuyorsun? Evliya mıyız? Hepsini yapalım biz diyor. <laughs> Ben ancak bu kadarını yapabiliyorum Allah'ın emrinin diyor.
<laughs>
Evlilik emri var, sadece onu yapıyorum ben diyor.
Evet.
Mesela diyor Allah yiyin için israf etmeyin. Allah yiyin diyor. Ben de yiyorum işte diyor. Allah'ın emrini yapıyorum diyor.
Evet.
Ve içiyorum diyor. Yiyip içiyorum diyor.
İnşallah.